Nasılsın?
Nasıl olayım? Gördüğünüz gibi işte. Baba konuşmamız lazım.
Önce Ayşegül'le konuş.
Denedim, olmuyor. Yapamıyorum.
Bir daha dene. Olur.
Yüzüne nasıl bakacağım?
Erkek gibi. Olanlar senin suçun değil.
Kimin suçu peki? Benim suçum değil. Kimin suçu peki?
Adil Topal'ın.
Adil Topal. Kimin babası peki? Benim babam değil mi?
Senin baban benim.
Eyvallah baba. Bizim müdür epeydir işin içinde.
Sen nereden biliyorsun?
İhsan'ı polise teslim ettiniz. Sonra bir şekilde o kurtardı onu bence. En başından beri her şeyde parmağı vardı bu adamın. Kiminle ne bağlantısı var bilmiyorum ama o herif bir şeyler çeviriyor.
Adil'le bağlantısı var mı?
İhsan'la olduğuna göre onunla da vardır. Bunu konuşturmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Sen karışmayacaksın. Ben halledeceğim.
Ben niye karışmıyorum?
Sen Ayşegül'le ilgilen. Her zamankinden daha çok ihtiyacı var sana. Sema, Poyraz'ın müdürü de işin içindeymiş. Çocuklara söyle. Bu gece bir uğrayalım.
Peki baba.
Ben bir Ayşegül'e bakayım.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.